Herkese merhabalar. Evet sevgili arkadaşlar, yeni yorumla karşınızdayım. Evet, öncelikle kanala abone olmayı ve videoları beğenip arkadaşlar yorum yazmayı unutmayın. Evet sevgili teraziler ve yükselen teraziler. Evet sevgili arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar Aralık ayından tabii herkese güzellikler diliyorum. Bu Aralık ayında tabii astrolojik olarak bizleri hem neler bekleyecek hem de bir yorumumuza bakalım. Evet, dileğinizi tutun sevgili teraziler. Evet sevgili arkadaşlar. Bir tane fil sembolü var. Bakın bu çok güzel bir sembol sevgili arkadaşlar. Burada aynı zamanda bir at nalı çıkmış. At nalı şansa işarettir. Ve bir kalp var burada. Evet, sevgiyi sembolize eder. Yani birinin size boş olmadığını ve bunu e, yani içten içe bir sevginin olduğunu işaret eder. Ama fil sembolü çok güzel bir sembol arkadaşlar. Yani at nalıyla birlikte çıkması, bu da tabii güzel bolluğu ve bereketi sembolize eder. Burada koç sembolü çıkmış. Evet, koç burcundan birisi varsa hayatınızda bununla ilgili bir koşuşturma olabilir. Böyle bir buluşabilirsiniz. Ya da böyle bir telefonla görüşme, araşma, bunlar olabilir. Y harfi çıkmış. Bir de kuş çıkmış arkadaşlar. Biraz ağaç kakana benziyor. Yani kuş sembolü türü fark etmeksizin burada sembolik olarak tabi bir yerden haber bekliyorsanız bu haber gelebilir. Yani biraz karışık gibi görünse de arkadaşlar semboller güzel. Yani fil sembolü gerçekten de böyle hani borusunu havaya kaldırmış şekilde çıkmış. Evet, nasipleriniz var. Şimdi bu dönemde tabii terazilerinde ben de bir yükselen terazi olduğum için hem hissettiklerimi ve bence benimle de aynı fikirde olacak kişiler de yorumlarda göreceğim bunları. Yorumlara yazın arkadaşlar. Ve şimdi söyleyeceklerimi de e, iyi dinleyin. Hem astrolojik tabii verilerin çok önemli olduğunu bir kez daha hatırlatmak kaydıyla. Deniz atı da burada çıkmış bu arada. Bir akrep sembolü var. O akrep sembolü çok büyük çıkmış. Yani akrep burcundan birisiyle bir ilişki de olabilir. Bakın sevgili teraziler. Tabii akreple terazi burcu e, yani anlaşma şeyleri tabii biraz şey olabilir arkadaşlar bazı konularda. Mesela teraziler çok belirsizliği de sevmez. Biraz akrepler bu anlamda hani gizem yaymayı severler ya. İlişkilerde biraz belirsiz davranabilirler. Çünkü Uranüs'ün etkisi var arkadaşlar. E, Uranüs şimdi Plüton'un, Plüton kimin yöneticisi? Akrebin yöneticisi. E dedik ya yirmi yıldan fazla bir süre Kova burcunda olacak. Tabii bu Kova burcunda olmasının nedenlerinden bir tanesi bu açılar arkadaşlar. Yani e şimdi akrep burçlar da çok değişken bir burç. O yüzden e, sevgili teraziler, yani bu değişim, eğer ki bir sevgiliniz ya da şeyiniz varsa biraz değişimi sizi şaşırtabilir. Siz birisiyle bir önemli görüşme yapacaksınız ama ilişkinizle ilgili tabii sevgili teraziler e, bir şeylerin artık sonlanmasını istiyorlar. Yani artık bir şeyler netleşsin. Yani ben öyle o kadar çok kimsenin peşinden koşmayayım. O kişi bir zahmet benim için biraz daha mücadele etsin. Yani terazilerdeki mantalite tabii biraz e, denge şeyidir arkadaşlar. Yani bir taraf çok fazla vermeyecek. Yani bir tarafta diğer taraf da çok fazla vermeyecek ama ikisi böyle bir dengede olması lazım. Yani herkes karşılıklı bir şekilde elini taşın altına koyarsa tabii ilişki yürür. Yani ilişkilerde bu böyledir. E hep ben hep ben olsun ya hep biri versin hep biri versin, böyle bir şey olmaz. Zaten bu tarz ilişkiler zaten çok kısa sürüyor. O yüzden tabii teraziler böyle bir şeyi karşıdan kabul eder mi? Yani etmez. Yani teraziler etmez arkadaşlar. Evet, burada bir oğlak sembolü var ama çok e, belirsiz çıkmış bu kişi. Oğlak burcundan birisi. Yani terazi oğlak tabii anlaşır ama anlaşmadığı yönde çok var. O yüzden anlaştığı yönlerden bakacaksak ikisi de çalışkan burçtur. Yani işlerine odaklı çalışırlar. Böyle emekleyen bebeğe benzer bir şey çıkmış. Yani bu arkadaşlar şuna işaret edebilir. Yani emekleyen bir bebeğin çıkması. Yani ya bir bebek beklentiniz varsa ya da bir e, böyle bir şeyi düşünüyorsanız bu da tabii olabilir. Yani kimileri tabii en doğrusunu tabii Allah bilir. Yani böyle bir şey düşünceniz varsa biraz bu konular devreye girebilir. Eğer evliyseniz ya da böyle bir şeyi düşünüyorsanız bunlar devrede olabilir. Kocaman bir ağaç sembolü çıkmış. Şimdi ağacın iyiliği sembolize ettiği için zamanında yaptığınız şeylerin karşılığını görebilirsiniz arkadaşlar. Yani buna kötülük de dair, iyilik de dair. Eğer kötülük yaptıysanız tabii bunun karşılığı gelir ama iyilik yaptıysanız her zaman fazlasıyla kat kat gelir. Evet, bazı böyle yeni eşya, ev değiştirme, bu tarz konular bu, bu dönemde çok şeyinizde olacak sevgili teraziler. Tabii e, para konularına mümkün mertebe çok dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü dengede tutmazsanız yani çok harcamanız da gidebilir. Kimisinin ne bileyim bir araba masrafıdır. Zaten ev masrafı hiçbir zaman bitmez. Ama tabii işin içerisinde bazı pahalı şeyler alabilirsiniz böyle. Bunlara biraz yatırım gidebilir.
Yani üzerinizde bir de çok göz var. Onu da söyleyebilirim. S harfi bir de F harfine benzer bir şey çıkmış. Bir de E harfi var. Bu arada bir M harfi var bir de burada arkadaşlar. Bunlar isimlerin içerisinde olabilir. İkizler sembolü var. Bir ikizler burcundan birisiyle de bir tanışma durumunuz olabilir. Ya da şu an birlikte ya bu kişiyle flörtünüz olacak ya da bir şekilde bir araya gelebilirsiniz bu kişiyle. Şimdi arkadaşlar tabii bu kadar sembolü de söyledik. Ee, şimdi ben öncelikle şunu size söyleyeyim. Bakın bu haftanın özellikle epeydir. Şimdi Jüpiter'in retrosu olduğu için e, şimdi bu tabii devam da edecek ama enerjiniz de güzel arkadaşlar. Tekrar karşınıza bazı eski konular çıkabilir. E, bu arada tabii kendinize özgüveni yüksek terazilerin. Yani iyi gidiyorsunuz hayatınızla ilgili konular ama yapmanız gereken bir o kadar da böyle problemli işler de tabii var. Onları halletmek zorunda olabilirsiniz. Tabii Merkür para evinizde, Akrep'te tabii para akışları başlayabilir. Böyle tıkanmalar tabii harcamalarınız da var arkadaşlar. Böyle var oğlu var diyoruz. Paranızı tabii bazılarınızın e, yok da olabilir ama para bolluğunda değil ama en azından da bazı küçük işlerinizi sıkıntılı tabii işleriniz bazı yönlerden çözülebilir. Şimdi burada şöyle bir durum var. Bazen tıkır tıkır işler ama bazen de borç çıkabilir ortaya. En azından borcunuzu ödeme şekliniz bunlar, bu konular devrede olabilir. Şimdi güzel bir tabii terazilerin ne olacak? Tabii on bir ve dokuzuncu eviniz dolunay gerçekleşecek. Tabii bu dolunay arkadaşlar İkizler Burcu e, epeydir tabii kurcaladığınız, yurt dışından gitmek istediğiniz vizeler, e, tabii işlerinizle ilgili konular varsa enerjiniz tabii böyle çoğalabilir bu anlamda. Tabii taşınmak istiyorsanız böyle enerjinizi iyi hissettiğiniz yerlere bunlar e, bir karşınıza çıkacak. Şimdi bu güzel tabii enerjinizi yükleyeceksiniz. Kendi kendinizde konuşmalarınız da var. Tabii böyle e, yeteneklerinizi geliştirmek tabii dolunay sayesinde bir sürü fırsat da karşınıza tabii çıkacak. Tabii bu fırsatlarda spiritüel konular, ruhani konular, böyle paranın psikolojisi biraz da yarım kalmış. Böyle değişik değişik. E, kimileri böyle aslında bu dönemde terazileri ben şöyle de görüyorum. Böyle kendinize bir yabancı dili öğrenme, bunlarla ilgili şeyler olabilir. Kimisi kuaförünü de değiştirebilir tabii arkadaşlar. Böyle sıkılmışsınızdır. Şimdi adamı işinden etmeyelim, böyle söylüyoruz yorumda. Siz gene de değiştirmeyin memnunsanız. Ama kimileri aldığı bazı hizmetlerinizi değiştirebilirsiniz böyle. Tabii teraziler her bakımdan kendini geliştirmeye hazır bir burç. Ama bu arada Mars'ın, Venüs'ün sizin iletişim evinizde ve iş arkadaşlarınız, okul arkadaşlarınız, dostluklar, bunlara dikkat edeceksiniz arkadaşlar. Sevgiyle başlayan konularınız, Sonra kavgaya da dönüşebilir. Aynı zamanda flört günleriniz de başlar. Yani böyle başlıyor diyelim. Şimdi hava böyle güzel oldu mu terazilerde böyle kendilerini tabii çok daha iyi de hissediyorlar. Öyle çok e, havayla da aslında alakası yok bunların da. Yani terazilerin böyle bir şeyleri var. Yani bir flört kokusu çok fazla olacak bu dönemde arkadaşlar. Birileriyle çok flört edebilirsiniz. Bunlar sizin için güzel olabilir. Yani böyle bir seçme seçme ayıklama dönemi diyelim birilerine. Şimdi Kova'daki Plüton'un Mars'ın Venüs'le birlikte güzel de çalışıyor ama bir an e, bazı şeyler sizin düşündüğünüz gibi de olmayabilir. Yani bir dönüşüme girecekler teraziler. Sağlığınıza tabii dikkat ediyorsunuz arkadaşlar. Sağlık önemli. Ayaklarınız tabii bunlarla ilgili bazı şeyler önemli. Şimdi Satürn Retro'da böyle bazı sorunlarınız, sorunlarınız işte benim bileyim bel, ayak bunlar problem, nörotik bazı durumlar, depresyonik durumlar epeydir. İçinize kapandınız tabii çevrenizdeki böyle bu tarz kişiler de karşınıza belki çıkmış olabilir. Sizin psikolojinizi etkilemiş olabilir. Arkadaşlarınıza böyle bir hastane yardımları mı yapacaksınız ya da yapabilirsiniz. Tabii bunlar da devrede olabilir. Evcil hayvanlarınızla ilgili bazı tabii şeyleriniz de gözünüzün önüne ya da böyle bir konu olarak çıkabilir arkadaşlar. Eski tabii hayalleriniz, iş yaptığınız, çok özlediğiniz, özlemle hayal ettiğiniz günlerde geliyor diyelim. Tabii Neptün'ün retrosu artık yavaş yavaş on birinci tabii on birinde bitecek arkadaşlar. Pardon. Cümleyi yanlış söylemeyelim. Tabii Satürn'le birlikte daha güzel bir kombinasyona da gireceği için artık böyle hayatınızın döngülerini son bir kez gözden geçirmeniz size müthiş bir enerji tabii sunacak diyorum arkadaşlar. Evet, terazilerin güzel bir haftaları diyelim. Ama şunu unutmayın arkadaşlar. Kendinizi özetlerken ben kendime güveniyorum. Her zaman böyle bir bunlar dilinizde olsun. Tabii arkadaş grubunuza güvenmek, tabii sosyal hayatınızda iş disiplininizi elden e, bırakmamalıyım demelisiniz bence. Eski bazı fırsatlar tekrar kapınıza gelebilir. Evet, haftayı da böyle kapatabilirsiniz diyorum arkadaşlar. Şimdi sevgili teraziler, zaten birçok şey de söyledim. Bence çok da arkadaşlar sembollerle çok uyumlu. Dediğim gibi flörtleriniz, yeni başlangıçlar, yeni aşklara yelken açma, para durumlarınız kontrollü gitmeniz gerekiyor. Tabii ne var? Ailevi durumlarla ilgili bir şeyler söylemedik. Ama ailevi durumlarda tabii bazılarınız böyle sağlık durumlarına koşturabilirsiniz. Ailenizin ne bileyim kimileri akrabalarınızın da olabilir. Bunlar da karşınıza çıkabilir. Evet sevgili teraziler. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Şimdi bir tabağımıza da bir bakalım. Dileğinizi tutun bakalım. Benim güzel enerjilerim güzel terazilere gitsin şimdiden. Evet, dileğiniz oluyor arkadaşlar.
Evet, burada bir ikizler sembolü var. İkizler Burcu. İkizler Burcu'ndan birisiyle de bir tanışma durumu. D harfi, bir de üç sayısı var. Evet, üç sayısı arkadaşlar güzel bir sayı. Burada Z harfi çıkmış bir de. Evet, Z harfi var. Bu da ismin içerisinde olabilir çevrenizdeki kişilerin. Ama bu göz olaylarına mümkün mertebe dikkat edin. Kocaman bir balığınız var burada. Bakın, köpek balığı var. Bu da güzel bir nasibe ve şansa işarettir. Yani parayla ilgili durumlarınız bir yerden giderse bir yerden de gelme durumları var arkadaşlar. O yüzden ama siz gene de dengeyi elden bırakmayın diyorum. Evet sevgili teraziler, tertemiz bir hafta. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Yorum yapmayı unutmayın. Her hafta sizler için bildiğiniz gibi ücretsiz. Buradan hem yorum hem de aynı zamanda buradan astrolojik verileri de ve astrolojik bilgileri de alıyorsunuz. Teşekkür ediyorum şimdiden. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.